Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, PSA grubunun bir diğer üyesi Peugeot'dan da fiyat farkları geldi arkadaşlar. Buradaki fiyatlar arkadaşlar, biliyorsunuz PSA grubundaki modeller hep 2022 model. Peugeot cephesinde 2022 model fiyat farklarını vereceğiz arkadaşlar. En son listeden de göreceksiniz 13 Ocak'ta fiyatlar açıklanmıştı ve 1 Şubat itibariyle yeni fiyat listelerini açıkladı. Dilerseniz modeller arasındaki fiyat farklarını hep beraber bakalım arkadaşlar. Ama lütfen emeğe saygı. Lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olup yorum ve beğeni atarsınız, bizi mutlu edersiniz. Evet, 208'de başlayalım. Başlangıç paket 208 arkadaşlar, 75 beygir listeden de görüyorsunuz. 39.812 TL zam yapmışlar arkadaşlar. Yani arabanın fiyatını 24 Aralık ve 6 Ocak'taki fiyatın aynısı yapmışlar. Daha önce 312.000 liraya kadar düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. 1.2 100 beygirlik EAT 8 şanzımanlı model 432.000 liradan 435.000 lira arkadaşlar. Gayet cüzi bir zam artık. Yani bu zamların arasında 3000. 1.2 130 beygirlik EAT 8 Allure Selection'da da 500 TL'lik zam olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 450.500 TL fiyatı ile. Diğer iki pakette herhangi bir değişiklik yok. Son olarak GT 830 beygirlik modelin eklendiğini görüyoruz arkadaşlar. 2008 B SUV'la devam edelim. Başlangıç paket aktif 100 beygirlik manuel paketin 467.000 lirayla fiyatının sabit kaldığını görüyorsunuz arkadaşlar listeden. Ve diğer tüm 2008 modellerinde arkadaşlar hepsinde zaten görüyorsunuz 8000 TL'lik bir zam var 2008 cephesinde arkadaşlar. Detaylı bir şekilde liste fiyatlarını görüyorsunuz. Unutmayın, bunlar bayilere gidince fiyat farklı olabilir ama siz ne kadar bir fiyat farkı olduğunu bilerek bayiye gitmek her zaman size avantaj sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, 3008 ile devam edelim. 3008'in başlangıç paket 1.2 130 beygirlik EAT 8 646 bin lira arkadaşlar. Fiyatı sabit, zam yok. 1.6 180 beygirlik olan modelinde yine zam yok. Bazı modelleri var, bazı modelleri yok arkadaşlar. GT 1.6 180 beygirlik EAT 8 model olan modeli 841.500, yine zam yok arkadaşlar. Sadece Active Prime 1.5 dizelde 700 bin liradan 705 bin liraya 3000 zam. Ve son olarak GT 1.530 beygirlik en altta da görüyorsunuz 867 bin liradan 870 bin liraya 3000 TL zam. Yani bu iki modelinde 3008'in 3000 lirayla 5000 lira arasında size artık bir zam var. Artık devede kulak diyorum arkadaşlar bu kadar zamların arasında bu rakamlar. Çünkü fiyatlar milyona gelmek üzere arkadaşlar. C segmenti bir SUV'dan bahsediyoruz.
5008'de devam edelim ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Başlangıç pakette şu an 3 model gözüküyor. Yeni 1.6 PureTech 180 beygir, yeni dediğime bakmayın arkadaşlar. 918 bin liradan 923 bin liraya 5000 ve geri kalan iki modelde de 5'er bin lira zam olduğunu görüyoruz. Peugeot cephesinde herhangi bir indirim yok arkadaşlar. Fiyatının sabit olduğu modeller ve zam olan modeller var. Dilerseniz kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.